Futbolu bir felsefe olarak gören ve oyunun birçok aktörüne de bu bakış açısını kazandıran on dört numaranın efendisi Johan Cruyff Tozlu Raflar'da. Henüz on yaşındayken dahil olduğu Ajax'ın altyapısında futbol ve beyzbol oynayarak spora ilk adımını atan Johan Cruyff, atıcı ve yakalayıcı olarak görev yaptığı beyzbolu on beş yaşında bırakarak yüzünü tamamen futbola döndü. Onun rotasının futbol olması sadece kendi kaderini değiştirmedi. Futbolun gelişmesini ve kendisinden sonra gelen jenerasyonları da etkiledi. bin dokuz yüz altmış dörtte on yedi yaşındayken Ajax A takımı ile çıktığı ilk maçından bin dokuz yüz seksen üçe kadar sekiz lig ve beş kupa şampiyonluğu yaşadı. Söylemesi kolay, yapması yetenek, çalışma ve beceri isteyen bu başarılar Johan Cruyff'un hayatında iki büyük değişimi de beraberinde getirecekti. bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında altın top alarak en iyi futbolcu ödülünü kazanan efsane isim bin dokuz yüz yetmiş üçte ise dönemin transfer ücreti rekorunu kırarak Barcelona'ya imza attı. Müthiş çalım yeteneği, hızı ve sarı saçlarından dolayı sarı fare lakabıyla tanınan yıldız isim Barcelona'nın on dört yıl sonra şampiyon olmasında da en büyük etken olacaktı. Hollanda milli takımının da starı olan Cruyff, en son bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dünya Kupası'na katılan ülkesinin bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası finaline kalmasında da büyük pay sahibi oldu ve turnuvanın en iyi oyuncusu unvanını kazandı. Yetenekleri sayesinde Barcelona ve Hollanda'daki bütün özlemleri tek tek bitirirken futbolu zekanla oynarsın, bacaklarını koşmak için kullanırsın diyen Cruyff aslında kazandığı bu başarıları da adeta el sallıyor gibiydi. Cruyff dönüşü, Cruyff penaltısı gibi kalıpları futbola kazandıran Sarı Fare, Barcelona'dan ayrıldıktan sonra Los Angeles Aztec, Washington Diplomats, Levante ve yeniden Ajax'ta oynadı. bin dokuz yüz seksen dört yılına gelindiğinde Ajax'ın kendisine yeni sözleşme önermemesi üzerine en büyük rakibi Feyenoord ile anlaşan Cruyff, bin dokuz yüz seksen dört yılında ezeli rakipte lig ve kupa şampiyonluğu yaşadıktan sonra futbola veda etti. Cruyff, kendi döneminin en iyi futbolcusu gösterilirken Maradona, Pele, Ronaldo Nazario veya Ronaldinho'nun aksine oyun görüşünü futbola tüm hatlarıyla yansıtarak felsefi bakış açısıyla en iyi teknik direktörlerden de birisi olmuştur. Savunma hattıyla hücum hattı arasındaki mesafeyi daraltmayı hedefleyen ve oyuncularının her mevkide oynayabilmesini öngören sistemi uygulayan Johan Cruyff, Xavi, Iniesta, Carles Puyol, Fabregas gibi birçok üst düzey felsefik oyuncu çıkartan La Masia Futbol Okulu'nu işlevsel kılan baş aktör olmuştur. Futbolu bıraktıktan sonra bir yıl içerisinde Ajax'ın teknik patronu olan Cruyff, total futbolun Önemli isimlerinden Rinus Michels'in izinden giderek Frank Rijkaard ve Marco Van Basten gibi kendi dönemine damga vuracak genç oyunculardan kurulu takımına üç kupa kazandırmayı başardı. Cruyff'un modern futbolu meyvesini verdiğinde Barcelona için futbol takımını Cruyff'a emanet etmek en iyi seçenek olacaktı. Çizgi dışından Katalanları ayağa kaldıran Sarı Fare, Romario, Ronald Koeman, Pep Guardiola, Laudrup, Gheorghe Hagi ve Txiki Begiristain gibi birinci sınıf oyunculardan oluşan altın takımını kurarak tamı tamına on bir kupa kazandı. Tartışılamayan tek bir şey varsa o da Cruyff'lu Barcelona'nın İspanya'da hegemonyasını ilan etmesiydi. Onu özel kılan felsefesiydi. Tarihte birçok başarılı futbol adamı var. Ancak Cruyff gibi o yolu açıp iz bırakanlar bir elin beş parmağını geçmeyebilir. O bazıları gibi kendisine Special Man demedi veya onu Normal Man diye de tanımlamadılar. Bıraktığı en babacan tavsiye futbol basit bir oyun. Zor olan onu basit oynamaktır oldu. Total futbol ve tiki taka oyun anlayışlarını hem futbolcu hem de teknik direktör olarak Ajax ve Barcelona'da en iyi şekilde yaparak modern futbolun temellerini atan en önemli isimlerden birisi Johan Cruyff'tur. Sonuç olmadan kalite anlamsızdır. Kalite olmadan alınan sonuç ise sıkıcıdır diyen Johan Cruyff, futbolu bıraktıktan sonra da Türkçe'ye benim oyunum olarak çevrilen My Turn adındaki otobiyografisini yayınladı. Sözün özü, eğer Cruyff'la ilgili iki cümle kurmamız gerekiyorsa o asla futboldan kopmadı, kopamadı. Onu futbolun felsefesinden ve tribünlerden koparan hastalık oldu. iki bin on beşin Ekim ayında akciğer kanseri olan efsane isim yirmi dört Mart iki bin on altıda hayata gözlerini yumdu. Tozlu Raflar'da bu hafta Johan Cruyff'un serüvenini anlattık. Haftaya başka bir efsaneyle görüşmek dileğiyle.